Garaj. Garaj. Biliyorum garajın hikayesini yazmak zordu. Bakın da hele garajın hikayesini yazmış diyeceklerdir. Çünkü garajın orası, yandaki duvarın dibi yapı artığı taşlarla, eski paslı tenekelerle öylesine doludur ki. Gökyüzü orada iyice aydınlıktır. Deniz gelir vurur kıyıya, hafif ince yüzlü bir deniz gelir vurur. Kıyıysa alabildiğine eski pabuçlarla, teneke artıklarıyla doludur. Bir sürü çakıl taşı bembeyaz kıyıyı doldurmuştur. Ama Rüstem Usta lastik çizmelerini giydi mi, Rüstem Usta sanki lastik çizmeden, ağır kıvrık uçlu İngiliz anahtarlarından, benzin kokusundan bir dünyadır. Kırmızı bir benzin deposu çevreyi aydınlatır. Lastik çizmelerini giydi mi artık çıkarmayacak. Su iyice ıslatacak onları, pırıl pırıl parlatacak. Rüstem Usta garajı yapalı üç dört yıl oldu. Ondan önce garaj maraj yoktu bu çevrede. Hiçbir şey yoktu. Otomobiller üç dört yıldır hep o garajın önünde durdular. Yıkadı onları, tamir etti. Gün oldu para bile almadı. Gün oldu içlerinden öyle çok irili ufaklı demir parçası çıkardı ki şaştık. Olur mu be Rüstem Usta dedik. Ne olur mu? Bu küçük motorun içinden bu kadar demir çıkar mı? E, çıkıyor işte dedi. Yuvarlaklar, uzun sivri olanları, bir sürü vida, demir kutular, pistonlar ıslak döşemenin üstünü kaplamıştı. Bir siyahlık örtmüş üstlerini, bir büyük siyahlık gelip örtmüş. Öylece parıltılı duruyorlar. Öylesine siyah olurdu ki iş elbiselerinin üstü, öylesine siyah olurdu ki. Çünkü kasabada bir tek garajdı o. Ondan başkası yoktu. Bir otomobil geçsin de Rüstem Usta onu tamir etmesin. Mümkünü var mıydı? Mümkünü var mı Rüstem Usta? Otomobilli adam. Garajın önünde Rüstem Usta üç işçisiyle oturuyordu. Sessiz bir öğle üstü, iyice sıcak. Gökten parça parça aydınlık yağıyor. Ağaçlı yolu, çarşı içini geçip garaja geliyorum. Benimle garaja gelen yeni hiçbir şey yok. Bir aydınlık sadece. Bir aydınlık duvarlara, beton döşemelere vuruyor. Bir aydınlık gözlerimizi kamaştırıyor. Olanlar o sırada oldu işte. Aşağıdan doğru bir adam geldi. Sırtında bir otomobil. Sessiz, silik bir adam. Otomobilini sırtlamış geliyordu. Parça parça bir otomobil. Eğrilmiş, bükülmüş. Bütün aletleri dökülmüş. Otomobillik hali kalmamış.
Geldi, önümüzde durdu. Kararsızca. Saçları yüzüne dökülüyordu. Sarı saçlar, solgun, sapsarı bir yüz. Gömleğinin yakasını açmıştı. Oysa bu civarın köylüsü terlisinde gömleğinin yakasını açsın. Nerede? Sonunda gelebildim, dedi. Rüstem Usta'nın üç işçisi önlükleri içinde hareketsizdiler. Hiç yaklaşmadılar otomobilli adama. Bir adım bile atmadılar. Rüstem Usta, "Ne duruyorsunuz, indirsenize otomobili," dedi. Öyle parça parça bir otomobildi ki. İşçiler kımıldadılar. Saçları başları darmadağınık, iyice soluk. Otomobili indirdiler sırtından adamın. Öylece yere yaydılar beton döşemenin üzerine. Adam doğruldu biraz. Terini sildi, duvarın dibine çöküverdi. "Yapabilir miyiz bunu Rüstem Usta?" dedi işçiler. "Yapılacak gibi değil be abi," dediler. "Yapacağız," dedi Rüstem Usta. "Yapacağız." Bir kıyıda oturmuş onları seyrediyordum. Aydınlıktı ortalık iyice. Gökten ışık yağıyordu. Çekiçlerin eğri demir üzerinde çıkardıkları sesi duydum önce. Rüstem Usta, "Ben kimsenin otomobilini tamirsiz, yarım bırakmam," dedi sessizce. Çocuklar durmadan çalıştılar. Adam hiç sesini çıkarmadı. Öylece durdu. Baktım ter içindeler. İyice ter içindeler. Çamurluklar öyle içine gömülmüş ki düzeltmek zor. Camlar iyice eğri. Beton döşemenin üstünü bir sürü demir parçası kaplamış. Yağlı bir sürü el birini alıyor, birini koyuyor yerine. "Evler," dedi adam. "Nereden geliyorsun?" dedim azıcık çekinerek. "Güneyden," dedi usulcana. Gözleri uzakta. Bir sürü küçük kırmızı ev. İşsizlik. Şehrin evleri hep kırmızı tuğladan, yollar asfalt. Öyle uzun bir cadde. Kimsesiz büyük camlı bir iş bulma yerleri kenarında. Ama hepsi dolu, hepsi işsiz bir kalabalık içlerini doldurmuş. On beş gün bulamadım. Sonra bu otomobille geldim öylece. Kırık eski bir otomobil, babadan kalma. Tavan arasından çıkardım onu. Rüstem Usta yapar diye düşündüm. Şimdi hatırladıkça bir sıcaklık basıyor içimi. İyice bir sıcaklık basıyor. Öğle üstlerinin sıcaklığı. Pis bir sıcaklık, boğucu sonra. Kırmızı tuğladan evler. Hep kırmızı sokaklar, hep. Bir sigara yaktı adam. Kalktık beraberce deniz kıyısına yürüdük. Kolumdan tuttu. Bir yakınlık duyuyordum ona. Hafif kımıldanışlarla başlayan bir aşk hatırlıyordum şimdi. Bir sarı ışık bir pencereden düşüyordu. O pencereden bütün bir günü, sabahı, öğle üstünü, akşamı seyrediyordum. Öyle tahta bir pencere.
Deniz kıyısı iyice güzel diye düşündüm. Bir sürü çakıl taşı kıyıyı doldurmuş. Hışırtılı bir deniz. Kıyıdan konserve kutularını alıp yüzdürüyor. Otomobil. Döndüğümüzde pırıl pırıl bir otomobil garajın önünde duruyordu. Kimin bu Rüstem Usta dedik. Deminki otomobil dedi. Şaştık. Deli gibi sevindi adam. Elleriyle çamurlukları yokladı, güldü. Borcumuz ne kadar dedi. Kırk lira dedi usta. Yüzü iyice bozuldu adamın, sarardı. Doğrusu çok az istedi diye düşündüm. Üç işçi iyice yorulmuştu. E, yirmi liram var dedi adam elini cebine atarak. Çok üzülüyordu bundan. Ziyanı yok dedi usta. Vermesen bile olur. Sonra verirsin. Yok dedi adam. Bunu olsun al, üstünü sonra getiririm. Rüstem Usta'nın eline koydu paraları. Otomobile atladı sonra. Bir marş sesi, gürültü. Arkasından bir duman çıkardı otomobil. Uçtu gitti. Deniz kıyısı. Deniz kıyısına doğru yürüdüm. Geceydi. Ay yaprakları aydınlatıyordu. İyice kavun kokuyordu deniz. Konserve kutuları ayaklarıma takıldılar. Tenekeler bacaklarımı çizdi. Garajın arkasına oturmuştu Rüstem Usta. Denize bakıyordu. Önce tanımadım. Bir yabancı olsa gerek diye düşündüm. Bu kasabanın yabancısı olmalı. Merhaba Rüstem Usta. Başını kaldırdı. Merhaba dedi. Hayrolsun gece yarısı? Hiç dedi. Yanına oturdum ben de. Bir rüzgar saçlarımızı uçuruyordu. Rüstem Usta'nın yarısı ışıklar içinde. Yüzünün yarısı ışıklar içinde. Bugün o parayı almayacaktım dedi. Hakkındı dedim. Hakkımdı belki ama almamalıydım dedi. Ne yapıp yapıp almamalıydım. Neden be usta dedim. Sevmiştim o adamı gerçi. Keşke bol parası olsaydı diye düşündüm. İşsizdi işte. Bol parası olsa mutlaka kendinden parasızlara yardım edecektir. Şimdi uzakta aydınlık bir yolda neon lambaları içinde görüyordum onu. Bahçeli evlerin önü sıra bir sürü çocuğu bindirmişti arabasına. Pırıl pırıl araba, lambaları kırmızılı mavili yanıyor. Almayacaktım ondan parayı dedi Rüstem Usta. İşsizdi o. Şehirdeki bir sürü işsizden biri. Ama bizim evde de çocuklar açtı. Karı açtı. Bütün gün bahçede oturuyor, çamaşır yıkıyordu. Çocukların işini görüyordu. İşçilere para vermek gerekti. Kaç gündür bir otomobil bile uğramadı. Onların da karınları doyacaktı. Ama almayacaktım o parayı be. Rüstem Usta'ya baktım. Yarısı güneş rengi bir aydınlıkta kaybolmuş. İyice kaybolmuş.
Karşılık. Bir sürü insan toplandı deniz kenarına. Köylüler sabanlarıyla, sapan demirleriyle geldiler. Kadınlar başları sarılı, çocuklar yalın ayak geldi. Hep birden Rüstem Usta o para hakkındı, Rüstem Usta o para hakkındı dediler. Yalan söylemeyin diye bağırdı Rüstem Usta. Sevineyim diye söylemeyin. O parayı almayacaktım. Vallahi yalan değil dediler. Ağaçlar köklerinden çıkıp geldi. Söğütler, kestane ağaçları, kayınlar, akkavaklar hep kalabalığın arkasına dizildiler. Rüstem Usta o para hakkındı dediler. Söylemeyin diye bağırdı Rüstem Usta. Onlar hep birlikte o para hakkındı dediler. Taşlar, evler yerlerinden söküldü geldi. Gecenin içinde bağırdılar. Rüstem Usta o para hakkındı dediler. Sesleri denizde yankılandı durdu. Durmadan bağırdılar bir ağızdan. O para hakkındı dediler. Hiçbir şey söylemedi Rüstem Usta. Sustu. Demir Özlü.